Herkese ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Hexerio çekiyoruz. Geçen bölümde yanlış demişim, affedersiniz. Ayrıca ben aslında bir tane daha video çekmiştim. Ama hafızam dolmuş. Telefon biraz kötü de. Her neyse, başlayalım bölüme. Ben bu Çinleri çok seviyorum. Çok iyi askerleri var. Bir dakika, şimdi ben, ben bu mantığı çözdüm biraz oyunu. Bayağı şekilde. Kaç tane? Oo, full. Bak bunu çok merak ettiğim için bir tane ejderha atıyorum. Aslında başka bir şeyim daha vardı. Ama yani videodan dolayı gitti. Oh my god. Bu ne? Adam öldürüyor bu. Şansa tüküreyim ben. İyi ya çıktı. Haydi. E, bir şey öğrenmem gerekiyordu. Şöyle bir şey yapacağım. Ve siz şöyle gidin. Ben bir şeye bakmalıyım ondan. Hadi yürüyün siz. Yürü yürü. Ha şu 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 Allah. Bir şeye bakacağım şurayla ilgili ondan. Şunları göndereyim şuraya. Şurada yol var mı diye bakacağım, yoksa boş ver gitsin. Sen de yürü ya. Bir de az ya da gerek yok o ejderha oraya göndermemize. Aynen, benim harika bir taktiğim var bunun için. Bir şey oldu. Ha, düzeldi, biraz bozuldu da biraz. Benim telefon. Yani orada bir şey yokmuş. İyi yani. Bence iyi oldu bu. İşte ejderha yürü. Mesela bir adım atamanız kötü olmuş ya. Ben illa şu dağ yolunu öğrenmek zorunda mıyım ya? Boşuna altın götürüyorlar ki. Aç şunu aç. Sıkıntı yok. Devam. Şu da açık. Ejderha da dokunmak bana zor geliyor. Niye bilmiyorum ama. Zor geliyor. Hiç şansım yok bugün. Bekle, yanlışa bastım. Yani bir dakika, görev verdim, bir şey bakalım. Tamam, sıkıntı yok. Ne alaka ya? Mesela şu, şu ejderhaya mı göndermek zorunda mıyım? Ben zorunda mıyım bu işe? Zorundayım. Bana zorlu iş yaptırıyorlar. Dava açmak istiyorum. Daha vaktim yok mu ya?
Yetiyor mu? Yetiyor. Güzel oldu. Ben şu kaptandan değiştireceğim. Bu kaptanlar cidden çok güçlü. Neyse devam edelim. Bu ejderha abi çok işe yarayacak gibi tipi var yani. Şey, Arabistan'a gidiyoruz beyler. Ben mantığı çözemedim ya. Birisi yardım etse olur mu? Ben şunun mantığını çözemedim. Gidemiyor buradan, gidemiyor. Ya ben oraya gitmek istemiyorum ya. Ben şu yardımlara bir şey bakacağım. Şunu şöyle çekeyim de biraz. Ya oyunda bir sıkıntı var. Oyunda cidden bir sıkıntı var. Aa anladım. Büyük ihtimal şöyle yapmam gerekiyor. Yetiyor mu şunun için? Şimdi olacak mı bakalım. Ya boşuna para gitti o kadar ya. Uf, ne kadar şanssızım. Şurayı da al. Savaşa gelmek kötü bir şey ama biz geldik aga. Ya hile var aga, o kadar vurulmaz. Ölmüyor mu ya? Şu görevden alacağız biraz sonra. Acilen bir şey yapmalıyım da kaptana sekiz niye istiyorsun ya? Çok şanssızım bölümde. Oh, zebra çıktı da. Niye vurmuyor bu? Özürlü. Oo, çok güçlü. Oy, çok iyi oldu bu. Ve artık bir tane admiral gelir değil mi? Ay. Aslında bende korsan vardı. Çok da güzel sıkışı vardı. Çok sevdim sıkışını. Gitti. Yazık oldu. Henüz gencecikti. Aslında gencecik değildi korsan böyle. Aslında korsan bildiğin şeydi yani. E bildiğin altmış yaşlıydı.
Şimdi bana niye böyle gıcık etmiyorsunuz? Ben illa şuradan Araya diye bir şey var. Bu kadar mıydı? Sadece bu kadar mıydı? Hmm. Promotio'dan bir şey yapacağım. Ne yükseltebilirim? Şu arkadaşı yükselteyim bir. Ne kadar güçlü olacak. Şu arkadaşı biraz güçlendirelim değil mi? Hmm, çok güçlü bu yelken de iyi oldu. Yelken işe bu arada harbi iyi oldu ha. Aa, Tardak. Arkadaşım niye hiçbir yani Arap ismini anlayamıyorum? Bende mi sıkıntı var acaba? Affedersiniz, böyle yapmak zorundayım. Sen bir şuraya gel de. Gidip şu şehri alalım biz daha. Ayıp lan saldırmak. Ayıp. De. Hmm. Hmm. Bu nasıl bir iş? Yapacağın işe ben ya. Sen nereden geliyorsun? Sen ne bir şey istiyorsun ya? Gıcık arkadaş. Ben şu topu bir öğreneyim. Ben bitirdim oğlum sizi. Yiğit ver. Buradan Archer'ı ver. Oradan kanonu ver. Beş mi kaldı, ciddi misin? Geliyor, beklersen biraz gelecek. Saçma ama neyse. Sen top yap ama ya, net olsun. Bu arada video belki gelebilir, bu video çok emin değilim. Kaç dakika olmuş bakmam gerekiyor. İki dakikada oynayıp bitirmem gerekiyor. Biraz fazla oynuyor çünkü cilt çok kasıyor. Telefon biraz kasma sorunlu da. Bu arada şaka maka çok kasıyor benim telefon ya. Artık yeni bir telefon isteyeceğim babamdan. Yani ben Huawei'yi iyi telefon sanardım. Ne çıktı? Kardeşim bir şey söylüyor ama anlamadım. Boş ver. Gerek yok. Ne diyor Arda anlayamıyorum kardeşim orada ama umurumda bile değil. <laughs> Hello guys. <gasps> Mahiyan alacağım. Mahiyan diye bir kale ismi olmuyor. Mahiyan diye Arap kalesinin adı var mıydı ya? Bilmiyorum. Çok da umurumda değil aslında. Şöyle bakarsanız Çin'in en iyi yanı şöyle. Eğer benim gibi imkanlarınız yoksa şu mini üzerinden, geminin üzerinden Spearman'ın Swordsman'ı geçmeyi deneyebilirsiniz. Mesela buna epic gösteriyor. Bu Swordsman arkadaşım biraz güçlüdür söyleyeyim yani. Ee, şöyle diyelim bunun adına. Nasıl diyeyim ki bilmiyorum işte ben de bir şey. Yani hmm, Araplar yenildi mi? Araplar yenildi, o zaman hadi yürüyeyim. Bakayım başka hangi güçlerim var bende, merak ediyorum. Bunu da merak ediyorum. Bu ne? Ciddi misin? Bu ne? O ya, bu yükselmesi iyi oldu bak. Nasıl devam edelim? İlk önce şundan şunu vuralım da. Şunu şunu. Şuradan şunu alsın. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geleceğiz. Görünüyor. Bir video sonra ki diğer videolarda artık şey challenge'lar çekeceğiz. Mesela bilmem bir şeyle bir şey yapma challenge çekeceğiz. Ödülümüzü alalım. Al şu ödülü, iyi oluyor. Bu arada ben para biriktiriyorum, çaktırmayın. Şuradan ülke alacağım çünkü şu şeyi anlayamadım. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz, bay bay.